Bu hafta gezegenlerin konumu Aslan Burcu için önemli bir etkiye sahip olacak. Güneş'in Kova burcundaki seyrini sürdürmesi, Aslan burcundaki bireyler için yaratıcı enerjilerin yüksek olduğunu gösteriyor. Özellikle Aslan kadınları, içlerinden fışkıran coşkuyu dış dünyaya yansıtma konusunda daha istekli olabilirler. Aslan erkekleri ise liderlik vasıflarını ön plana çıkarabilir ve çevrelerindeki insanları etkileme potansiyelleri artabilir. Aşk ve ilişkiler alanında Ayın Aslan burcuna geçişi duygusal anlamda derin etkiler yaratabilir. Bu dönemde partnerinizle olan iletişiminiz daha yoğun ve tutkulu olabilir. Karşılıklı anlayış ve fedakarlık ilişkinizi daha da kuvvetlendirebilir. İş ve kariyer hayatında Merkür'ün Kova burcunda ilerlemesiyle Aslan burcundakilerin zihinsel aktiviteleri artabilir. Yaratıcı projeler ortaya koymak, yeni fikirler geliştirmek ve hedeflerinize odaklanmak için uygun bir zaman olabilir. İş yerinde liderlik vasıflarınızı konuşturabilir ve dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Sağlık konusunda Mars'ın Yengeç burcunda seyretmesi, Aslan burcundakiler için duygusal dengeyi koruma gerekliliğini vurguluyor. Stressiz bir yaşam tarzı ve sağlıklı beslenme alışkanlıkları bu dönemde önem kazanabilir. Spor ve egzersiz yapmak, bedensel ve zihinsel sağlığınızı destekleyebilir. Finansal durumda Venüs'ün Koç burcunda ilerlemesi maddi konularda hareketlilik getirebilir. Beklenmedik gelirler veya harcamalar söz konusu olabilir. Bu dönemde mali planlarınızı gözden geçirmek ve tasarruf etmeye özen göstermek faydalı olabilir. Genel olarak bu hafta Aslan Burcu için enerjiler yüksek ve olumlu yönde ilerliyor. Yaratıcılığınızı ve liderlik vasıflarınızı ön plana çıkararak hem kişisel hem de profesyonel alanlarda başarılı adımlar atabilirsiniz. Kendinize ve duygularınıza zaman ayırarak dengeli bir yaşam sürdürmeyi unutmayın. Unutmayın, her zorlukla başa çıkabilecek güce ve potansiyele sahipsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber alamak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.